Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kadim komşumuz İran'da yaşanan üzücü kaza neticesinde hayatını kaybeden İran Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı ile beraberindekilere Allah'tan rahmet, İran halkına da başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, hayat akıp geçip gidiyor, günler süratle geçiyor ve ülkemiz derin bir ekonomik ve siyasi krizin içerisinde bu krizle boğuşmaya ve baş etmek için ortaya koyduğu her çeşit tedbirin yan tesirleriyle karşı karşıya kalmaya devam ediyor. Bugün bu krizi çözmek için ortaya çıkan kadro, maliye ve hazine bürokrasisi, Uluslararası Para Fonu ve I M F paketlerine rahmet okutturacak tedbirler alarak enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Ne yazık ki enflasyon bir türlü ülkemizde düşmek bilmiyor. Enflasyonun düşürülmesi için alınan tedbirlerden muzdarip olan pek çok kitle olduğu gibi sahipsiz iki kitle daha var. Bu kitlelerden bir tanesi esnaf ve sanatkarlar, bir diğeri de Türk çiftçisidir. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu'nun verilerine göre ülkemizde iki milyon iki yüz dokuz bin esnaf bulunmaktadır. Bu da ülke nüfusunun yüzde iki virgül elli dokuzuna denk gelmektedir. Esnaf, Türkiye'nin temel direklerinden birisidir. Örfünü, töresini, ananesini yaşatırken, sanatını da Allah rızası ve millet faydası için ortaya koyarken, sabah dükkanının kapısını besmeleyle açar, aldığı ücretle kazandığı paraya Allah bereket versin diyerek müşterisini kapısından uğurlar, akşama da nafakasını tedarik etmişse Allah'a şükrederek dükkanını kapatır gider. Her şeyden öte bu insanlar kendi sosyal güvenliklerini de kendileri sağlarlar. Ayrıca çok da iyi öğreticidirler. Çırak, kalfa, usta yetiştirir, milletin hizmetine sunarlar. Vergilerini öderler, ekonomiye katkıda bulunurlar. Ancak onlara milletim ve partim adına şükranlarımı sunuyorum. Onların dertleriyle her zaman der, hemdert olduğumuzu ve bugün de ufak bir bölümünü söylemeyi düşünüyorum. Ancak kimse başta esnaf birlikleri olmak üzere esnafın derdini ve çilesini anlamamakta, ona çözüm getirmemektedir. Acaba bu esnaflar Bağkur primlerini ödeyebiliyorlar mı? Kiralarını ödeyebiliyorlar mı?
Hepsinden ötesi yanlarında çalıştırdıkları işçiler beş bin gün prim ödedikleri takdirde emekli olabilirken bu esnaflar dokuz bin gün prim ödeyerek emekli olabilmekte ve emekli oldukları zaman zaten düşük noktalardan prim ödedikleri için on bin lira emekli maaşıyla sokaklarda eğer çalışırken kenarına köşesine bir şey koyamamışsa perişan vaziyette gezmeye devam etmektedir. Bütün bunlar ortada dururken esnafa çok minik miktarlarda kredi veren esnaf kefalet kooperatifleri kredilerini, Halk Bankası kaynaklı kredilerini yüzde yüz on beş arttırmıştır. Enflasyonun yüzde altmış olarak telakki edildiği bir yerde esnaf kredilerinin yüzde yüz on beş olarak arttırılması bu esnafa verilmiş bir cezadır. Türkiye'deki enflasyonun sebebi esnaflar değildir. İkinci konumuz, çiftçilerimizin durumu esnaftan daha vahimdir. Ç K S'ye kayıtlı çiftçi sayısı iki milyon iki yüz kırk beş bin kişi gösterilmektedir. Doğru mudur, eksik midir, fazla mıdır tartışmasına girmiyorum. Bu da nüfusumuzun yüzde iki buçuğunu teşkil eder. Türkiye'de çiftçinin devlet destekli olarak sırtını dayayabileceği, ihtiyaçlarının görülmesi için kapısına gidebileceği, hacet kapısı olarak gördüğü iki kurum vardır. Bunlardan birisi Tarım Kredi Kooperatifi'dir, birisi de Ziraat Bankası'dır. Tarım Kredi Kooperatifleri bin dokuz yüz otuz beş yılında bu ihtiyaçları gören Büyük Atatürk'ün eliyle kurulmuş. Hatta ilk bir numaralı ortağı da Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmuştur. Aradan geçen zaman içerisinde bu kooperatifler bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'ndan farklı bir kanunla idare edilerek kooperatif olma özelliğinin dışarına çıkarılmış, Tarım Bakanlığı'nın ilgili yan kuruluşu haline getirilmiştir. Kooperatiflerin ortaklarının kooperatifin tasarrufları üzerinde söz hakkı hiç yok gibidir. Sayın Cumhurbaşkanı ve Bakanlık neyi ve hangi şartı emreder ve dikte ederse Tarım Kredi Kooperatifleri o işleri yapmakla meşguldür. Bugünkü haliyle ortakların söz hakkı olmadığı gibi yanlış yapılan işlerden dolayı yöneticilerine hesap sorma hakkı da yoktur. Ülkemizde TÜİK rakamlarına göre üretici fiyat endeksi tarımda yüzde altmış virgül altmış dokuz olarak hesaplanmıştır. Ziraat Bankası son yaptığı değişiklikle geriye dönük olarak taksitleri de arttırmak suretiyle faizleri yüzde yüz yetmiş beş oranında arttırmıştır. Bu çiftçiye karşı yapılan bir haksızlık ve bir zulümdür. Neredeyse enflasyonun üç katıdır.
Ziraat Bankası Genel Müdürü'nün iki gün önce yaptığı açıklamalardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. beş yılda tarımsal kredileri seksen milyardan dört yüz seksen milyar liraya çıkardığını söylüyor. Doğrudur bu rakamlar. Ancak dolar bazında bakıldığında beş yıl evvelki seksen milyar lira on bir buçuk milyar dolar iken bugünkü dört yüz seksen milyar T L'de on dört milyar dolara gelmiştir. Yani artan ihtiyaçlar ortada dururken çiftçiye verilebilecek kredinin miktarı ancak iki buçuk milyar dolar artmıştır. Şimdi üretim sezonu. Pamukçu, domatesçi, sebzeci, meyvacı, mısırcı, susamcı, nohutçu, ayçiçekçi kim varsa sahada ekmek ve dikmekle meşgul. Bunların paraya ihtiyaçları var. Bakın minik bir örnek vermek istiyorum. dört yüz seksen milyar T L'lik krediyi Ziraat Bankası Genel Müdürü bir milyon iki yüz bin çiftçiye dağıttığını söylüyor. Doğrudur, farklı se-, seksiyonlarda, farklı biçimlerde farklı krediler Türkiye Ziraat Bankası ödemektedir. Vazgeçtik bütün bu farklılıkları. dört yüz seksen milyar lirayı bir milyon iki yüz bin çiftçiye aritmetik ortalama versek çiftçi başına dört yüz bin T L para düşer. Buraya gelmezden evvel Akhisar, Bergama ve Söke civarındaki bütün çiftçilerle tek tek konuşarak şuraya çıkardığım rakamları detaya girmeden size anlatmak istiyorum. Bugün yüz dekar pamuk ekecek bir çiftçinin hasat hariç gübre, mazot, tohum, ilaç ve amele olarak sadece bu girdilere harcayacağı paranın miktarı altı yüz bin T L'dir. Eğer bu arkadaşlar bu girdileri tedarik edecek nakit paraları ellerinde yoksa farklı kaynaklardan çok daha yüksek faizlerle kaynak bularak mazot alıp, gübre alıp, tohum alıp tarlasını ekecektir. Bunun sonucu da çiftçinin maliyetlerine yansıyarak çiftçinin üretimden zarar etmesini temin edecektir. Bütün bunların dışında bütçe açığının maliyetini esnaftan ve çiftçiden çıkarmak akıl kârı değildir. Bugün bütün bunlara baktığımızda ülkemizin bütün kurumları çökmüş vaziyettedir. Hepsinden vahimi de bu çöküşü hızlandıran ve arttıran bu kurumların başına getirilen liyakatsiz yöneticilerdir. Daha önce Ziraat Bankası Genel Müdürü, şimdi Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürlüğü yapan bir beyefendinin beyanlarından size söz etmek istiyorum. Güneş balçıkla sıvanmaz, inek de bir yılda yirmi defa doğurmaz. Farelerin bile yirmi defa doğurmadığı bir dünyada Tarım Kredi Genel Müdürü yapacağı metotla bir inekten yirmi buzağı alabileceğini beyan etmektedir.
Ayrıca bu işleri yaparken bir sperm bankası ve bir üretim merkezi kuracağını ve burada iki yüz bin baş hayvan yetiştireceğini iddia ederken bir milyon ton sperma üreteceğiz diyebilecek kadar da cehaletini ortaya koymaktadır. bir milyon adetle bir milyon ton arasında çok muazzam bir fark vardır. Sayın Genel Müdür bunları açıklarken yaptığı işler özürü kabahatinden büyüktür. Ben kendisine buradan şöyle seslenmek istiyorum. Eğer bu işleri bilmiyorsan sus, bilen birisi konuşsun. Yapamıyorsan bırak git. Daha fazla yük olma bu kuruma ve millete diyorum. Ve sözlerime Ziya Gökalp'ın bir sözüyle son vermek istiyorum. Ahlak yolu dardır, tetik bas önü yardır. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorusu olan varsa cevaplayayım. Teşekkürler.